on iki Eylül'de bazı mahkumlar konuşmamak için komaya giriyorlardı. E bazıları çok ileri gidince mecburen komadan çıkarmıyorduk.
Sizin problemleri çözme metodunuz sadece öldürmek.
Sizinki ne hocam?
Bize karşı olanı bizden yana yapmak.
Bize hayat veren ne İskender, ne de hayatımıza son verecek olan o.
Adam geldi, bizi yaktı, yıktı, öldürdü.
Diyelim ki Polat öldü. Arkadaşların da öldü.
Ben de takacağım bombaları üstüme, çekeceğim pimi, İskender de ölecek, ben de. Kalanlar sana emanet.
Memati!
Hakkını helal et.